Teoman Barlas ben, Kırgızistan doğumluyum. Yani 90'ların sonunda, daha doğrusu 99'da biz Türkiye'ye taşındık ailecek. Annem, babam ve iki kardeşimle beraber. Kırgızistan'a taşınma hikayemiz biraz ilginçti. Yani 90'lar biliyorsunuz Sovyet Birliği dağılınca biraz böyle anarşik yapıya bürünmüştü. Ve bu belli bir süre sonra bizi daha doğrusu bizim babamızın aldığı bir karardı. Oğlum de, ben en büyüğüyüm. Biz bir vatan değiştirmemiz lazım artık diye aile toplantısında da Türkiye öne çıktı. Yani biz bir yer değiştireceksek, bir vatan değiştireceksek yeni vatanımız da Türkiye olsun. Biz oraya yerleşelim diye. İlk işte biz de misafir işçi statüsünde gelmediğimiz için adaptemiz çok kolaydı, basitti. Ben doğma büyüme Ahıskalı mahallesindenim. Yani bizim zaten mahallede büyürken benim ilk konuştuğum dillerden biri Anadolu Türkçesidir. Geldiğimizde de bir şeyi anladık. Yani babam da konuşabiliyordu mahalleden fakat Türkiye'deki Türkçe biraz daha farklı olduğunu anladık. Ve ilk senemiz eğitimle geçti. Burada babamın çok farklı bir bakış açısı vardı. Oğlum diye, yani yeni vatana geldik. Burayı vatan diyebilmen için önce dili öğrenmen gerekiyor. Edebiyatı öğrenmen gerekiyor. Müsikisini öğrenmen gerekiyor. Adım adım ilk senelerimiz eğitimlerle geçti. Şimdi bizde normalde Kırgızlarda yedi atasını herkes bilir. Birçoğu bilir yani. Babam, babamın babası, dedemin babası, dedemin dedesi şeklinde. Bizim ise çok daha farklı, biz 36 nesil biliyoruz. Ben mesela 36 atamı sayabiliyorum geçmişe dönük. Bu büyük dedeme kadar hep ağızdan ağıza gelmiş. Büyük dedem de bunu yazıya dökmüş ve bugüne kadar biz nesilden nesile aktarıyoruz. Babam da bana anlattırıyordu hikayeleri. İşte bu dedemiz kimdi anlatıyoruz, şu dedemiz kimdi anlatıyoruz. Çünkü soy olarak bize anlatılan bir şey vardı, bizim aile içi aktarılan. Çok önemlidir. Çünkü biz geçmişe dönük mesela tıbbi araştırmalarda genetik hastalıkları bile biliyoruz. Daha önce soyda neler yaşanmış, kaç kişi ikiz doğmuş, hangi nesillerde doğmuşlar. Ondan sonra kültürel miras aktarılıyor soy içinde, ahlak biçimi aktarılıyor. Biz bu şekilde yaşamamız gerekiyor. Bizim soyumuz hep yüzyıllarca bu şekilde yaşıyorlardı diye. Mesela bizim 15. yüzyıl ve öncesi hep beylerden oluşuyor soyumuz. O da ayrı bir yük oluşturuyor. Mesela çocuklara anlatılırken şey der, oğlum biz bu şekilde soydan geliyoruz. Hareketlerine dikkat etmen gerekiyor. İşte insanları kandırmaman lazım. Ticaret yapacaksan dürüst yapman lazım. Çünkü o bütün soyu etkiler. Çocuklarını etkiler, torunlarını etkiler şeklinde.
Bunun dışında da bireyselden ziyade daha çok soy bilinci bence toplumu şekillendiren bir şeydir. Çünkü toplum içinde kimse soyunu bilmezse tarihi olarak nereden geldiğimizi bilemeyiz. Doğal olarak da nereye gideceğimizi bilemeyiz. Bizde mesela çocuklar şey derler, hani televizyondan izlediği zaman başka kültür, başka halkların kültürüne ait özel kısımları aktarırlar ve bu birçok yeni nesil için bizim kültürümüzün parçası gibi algılanıyor. Fakat aynı zamanda da kendi kültürümüzden olan şeyleri unutuyoruz. Kültürel miraslarımızı kaybediyoruz. Bu da nereye gidiyoruz konusunda çok büyük bir sorun yaratıyor. Çünkü nereye gittiğimizi bilemiyoruz. Benim Teoman'ım, babamın adı Polat, dedemin adı Asım Bey, onun babasının adı Tabıtay, onun babasının adı Calbak, onun babasının adı Azamat ve bu şekilde devam ediyor. Hem toplumsal hem bireysel olarak çok önemli olduğunu düşünüyorum soy bilincinin.